Esra Hanım'ı tanıyorsun. Esra hoş geldin.
Hala burada mı Esra ya?
TikTok'un en kaliteli e, cümle kurarken insanlara çok böyle naif davranan, otoriter kimliğiyle kadınların baş tacı, kadınları inanılmaz bir şekilde seven Can Bey.
Bir dakika bir dakika ben bir şey diyeceğim şimdi.
Tanışıyorsunuz.
İlk başta sen Esra buraya geldiğinde ben yayıncı olmayacağım. İşte benim yayınla parayla işim yok dedin. Bir bakıyorum her gün yayın açıyorsun. Ne ayak?
Ben öyle bir şey demedim ki hiç. Ne, ne?
Dedim ben sana ilk P K attığım günü hatırlıyorum.
Lütfen dur soracağım.
Acayip götten uyduruyorsun şu anda.
Öyle dedin. Yok benim parayla işim yok. Milletle işim yok. Ne oldu kardeşim, her gün yayındasın.
Niye götünden bir şeyler uyduruyorsun? Tutmadı.
CanBequit açmıyor lan her gün yayın. Siz nasıl açarsınız?
Çok ağır konuşuyorsun Esra.
Olmaz. Sörman sakin diyor açma diye.
Evet Onurcan.
Efendim.
Güvenle bir görüşün oldu. Sen İstanbul'daydın değil mi şu an?
Ee, ben şu an İstanbul'da değilim ama sürekli İstanbul'a gidiyorum. Kadıköy'deyim.
Tam sizin ekibiniz var ya şey e, Mert neydi? Pink Mert. Neydi onun ismi?
Evet. Mert.
Unicorn, Unicorn Mert, e, Eren Karayılan, bir de Güven. Sen de girsene ekibe kanka. Ekip yapıyorlar bunlar.
Hiç sorma.
<laughs> Ekibe girsene Allah.
<laughs> Hiç sorma.
Kanka Unicorn Mert var.
Sorma. Ekibe baksana kanka. <laughs> Ekip çok değişik. Bir ben eksiğim yani. Hep marjinaller maşallah.
Eren Karayılan var. Eren Karayılan. Güven kanka bir tişört giysene, ciddiyim bak.
Hmm.
Ailem yazdı. Güven tişört giysin.
Kanka daha tişört daha gömlek var daha ne tişört?
Kanka ne olur. Allah. Kanka eniştem vallahi izliyorlar.
Yemin ederim. Kim izliyor?
Tişört giysene birader, ciddiyim. Esra'yı da gönderelim kanka.
Tam kapattım ben tamam.
Ben Esra'yla konuşmak istemiyorum ya.
Lan seninle kim konuşmak istiyor?
Ha?
Seninle kim konuşmak istiyor? Ben sana konuşuyorum.
Tamam sen de istemiyorsun, ben de işte saygıyla ayrılalım birbirimize.
Hadi.
Görüşürüz.
Esra bir güzel bir cümle kur da öyle git.
Kime? Sana mı?
Yo Can'a güzel bir cümle kur. Sevgi dolu, şefkatli.
Evet bana bir iltifat edebilirsin giderken aynen.
Bir şefkat dolu. Şefkat dolu bir cümle kursana, şefkat dolu. Sevgi dolu.
Edeceğim ben sana. Al sen.
Güven bak üstünü giy kanka. Herkes çıkacağım diyor bak. Güven üstünü giy.
Ya <laughs> ne çıkacak?
Allah çarpsın kanka bak herkes öyle diyor.
Gömlek giymişim.
Herkes öyle diyor.
Ya vallahi. E,
Şu bir tane adam var Keko arkadaş seni sikmek istiyor diyor.
ya kimsin belana?
Kanka ciddiyim. Harbi istiyor.
Salak salak konuşma oğlum ya. Ne?
Tam vallahi istiyor.
Ya yürü git manyağa bak.
Kanka flankes var ya.
İsmimizi çıkarıyorsun o. Ya yürü git.
Oğlum flankes yok mu flankes?
Ben ne bileyim tanımam.
Kanka harbi seni istiyor. Ciddiyim. Bana yazmış ama mesela. Güven.
Ya yürü git.
Cinsel atıyor.
Güven niye böyle yapıyorsun kanka? Niye böyle yapıyorsun kanka ya?
Kanka eril, eriliz biz oğlum ya. Nasıl yakıştırmalar yapıyorsun sen bize?
Ya ne eriyorsun kanka?
Burada arkadaşlarımız, dostlarımız var.
Böyle eril mi olur?
Saçma saçma konuşma ya. Diğer adamlara yaptın.
Kanka filan.
Kanka diğer gaylerle konuştun, benimle konuşma bak.
Kanka gayler değil. Adam harbi seni istiyor ya. Ciddi söylüyorum kanka.
Saçma saçma konuşma ya. Başladın yine tuhaf tuhaf. Kanka benim bir real hayatım var. Bu bir popüliteliğim var. Gittiğimiz her yerde insanlar bize saygı duyuyor. Böyle saçma şeyler yapma, gözünü yanayım ya.
Kanka sen geçen bir tane adam dedin. Mafya lideri. Kim bana sana söylüyor? Ne oluyor ya bu banyede abi? Hayda.
Buyur.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam usta, ne yapıyorsun?
Aleykümselam.
Eyvallah, sen nasılsın CanBequit abi?
Ya dayı bugün moralim bozuk, bir klarnet istediler de o yüzden seni bir arayayım dedim kardeşim. Var mıdır acaba bir klarnetimizde? Ciddi soruyorum.
Çalalım abi.
Evet. Güven sen alsana kanka kız, ben alamıyorum ya. Kanka efsane egzoz var mı ya Adem'im?
Alıyorum.
Adem'im egzoz var mı? Dur dur Adem dur dur dur.
Senin için. Mehmet abi haklı ver.
Efendim abicim.
Girsene egzoz ya, ne oldu durdun?
Ne oluyor burada?
Abi e, sessiz yapıyorum ki babama ses gitmesin diye.
Babam ne yapıyor ya?
E Güven arkadaş kim?
Yatıyor da abi, uykusu var.
Efendim Yaman.
Ha, ondan dolayı anladım kardeşim.
Bu arkadaş kim?
Anladım anladım.
Çok çok iyi bir arkadaş. Kardeşim sen şu şarkıyı yapabilir misin? Bak şunu.
Abi herkes tek, herkes tek.
Bunu yapabilir misin?
Ne oluyor lan?
Yaparım abi.
Bak, aa özel bir yetenek biliyor musun? Buyur.
O bunu yapar ya, bunu yaparsa harbi efsane olur.
Abi çok
Ronaldo efendim. Efendim. Yapıyor vallahi, güzel de yapıyor ha. Güzel de yapıyor.
Ne alaka ya? Ne alaka ya?
Tuttuk beni arkadaşlar. İki tuttuk beni.
E, İzmir Marşı diyorlar abi.
Tamam yapalım abi, yapalım.
Son yedi gün. Nuri efendim Nuri.
Aleykümselam. Tony Montana.
Harbi çok iyi yaptın kanka. Eline sağlık.
Harbi şey Lamborghini şey Av- Aventador. Aventador. Peki Kawasaki bin var mı? bin iki yüz Kawasaki.
Polat eyvallah kardeşim. Sağ olasın. Polat eyvallah.
Var mı Kawasaki? E, tamam merhaba.
Merhaba.
Can'la tanışıyor musunuz?
Yani sosyal medyadan. Merhaba Can.
Can, Can ta arkadaşım yüklenme.
Merhaba Taha, ne haber?
İyi sağ ol. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Birader yanında eskort gezdirmeye utanmıyor musun ya?
Deme lan öyle. Ta çıkabilirsin kanka. Can
Ciddi soruyorum birader.
Şimdi kendi kilolu bir birey olduğu için sanırım e, benim yanımdaki kızları da taş gibi fiziğimle kilolu zannediyor.
Hmm. Kanka parayla sikişmeye utanmıyor musun hiç?
Kanka parayla, parayla yapmıyorsam annen ölsün mü?
Kanka ananı götür.
Kanka konu değiştirme.
ayıptır lan öyle şey.
Bunlara sırayla geleceğiz.
Yok ben de öyle bir soru sorasım geldi. Ananı götünde var mı ya?
Yok vermez kanka. Bu tipe vermez.
Harbi mi diyorsun ya?
Çok bir, bir yüz kilo vermen lazım.
Ne kadar vermem lazım? Kaç duvar vermem lazım?
Bir yüz kilo vermen lazım.
Ayda çok kanka maalesef. Maalesef.
Bu kilonla, bu kilonla
Tövbe estağfurullah.
Maalesef.
vermez sana. Bu kilonla vermez.
Ne yapıyorsun lan? Botoks soru. Botoks yaptırmışsın her yeni kasılıyor. Aptal oç.
Yani senin suratında botoks yapacak yer kalmamış zaten. <laughs>
Ta.
Aptal oç seni. iki bin sekiz Porsche binmeye devam et.
Ben senin
Her yerde paylaşıyorsun ya aptal oç.
fan club'mısın lan sen.
Harbiden. Can harbiden bayağı birçoğunu biliyorsun ha
Dobiş.
Kanka bir şey diyeceğim.
kanka.
Ya Dobiş her şeyi biliyor.
Yapay baklava yaptırmaya utanmıyor musun?
Yem, yemiş yemiş sıçmamış beni okumuş öğrenmiş.
Ha harbiden Can sen.
Ameliyatla baklava yaptırdın değil mi aptal orospu çocuğu?
Seni dişine sokuyor. Sarı sarı dişleri var zaten. Allah'ım kim artık ne yaptıysa dişine.
Kanka bana dava açmanı bekliyorum. Dava açmazsan ananı...
Sana dava açmaya gerek görecek bir şey yok mu? Harbiden. Sana bak adam gibi bir şey söyleyeyim. Dinle lan. Bu tip, bu tip nasıl oldu? Sen nasıl bu tipe geldin?
Kaybol lan buradan ucube herif. Kaybol. Amına.
Güven. Güven. E, harbiden diyorum bak.
C-
Şunun tipine bir bak Allah aşkına. Sen şimdi arkadaşım bir şey diyemeyeceksin de. Şunun tipine bak bir de bana bak.
Gizlice gizlice beni izlemeye gizlice beni izlemeye devam et.
Allah bu annesi bunu sıçmış. Annesi bunu sıçmış.
Tamam.
Ee, yani bu da böyle olmuş. Ne yapsın?
<laughs>
Aile olayı.
Yayına devam et. Bununla yapılacak bir şey yok zaten.
Amına koydum ya.
Bununla bir noktaya kadar yani. Bu kadar konuşabilirsin.
iki bin altı Porsche binmeye devam et.
Şey bu hayvanat bahçesi hayvanat bahçesinden gelmiş zaten.
Bak iki bin altı. Porsche.
Baksana bunu <laughs>
Tacım sen özür dilerim bununla kardeşim.
Taha'cığım özür dilerim kanka, kendine iyi bak.
Ee, ben gideyim, e, bunun e, şeyi bunun şeyi artmasın, kaşesi artmasın daha fazla.
Götten vermeye devam et. Taha'cığım, Taha'cığım kendine iyi bak.
Ay, ay.
<laughs> Ta seviliyorsun bro.
Taha'cığım hadi eskort sikmeye devam et.
Görüşürüz brom, seni seviyorum.
Taha'cığım, Taha'cığım.
Seni, ben de seni seviyorum Ta.
Ya seni sessize aldım koca kafa, sus şişko.
Taha'cığım eskort sikmeye devam et. Taha'cığım hadi bay bay.
<laughs> Ta. Lan ayıp oğlum, o kadar da yüklenilmez ya.
Ya kanka bu adam kim? Eskort sikip iki bin altı Porsche bin.
Aa, ya yok, etrafında çok karı var ya onun.
Hayır, iki bin altı Porsche binip Türkiye'deki insanlara hava atmaya çalışan bir aşağılık orospu.
Vallahi bak.
Ya.
Damlacığım sana bir şey söyleyeceğim ama dürüst ol. Ee, şu an bir biriz. Damla, ikimizle kahve içsen hangimizle kahve içerdin?
Yani Can daha meşhur şimdi. Can'ı <laughs>
Ya meşhurluktan ne?
Ya bir de bir şey söyleyeceğim. Can burada böyle makara yapıyor ama çok güleriz gibi geliyor.
Ama Can bir şey söyledi. Meşhur olduğun için söyledi. Can meşhur olmasa ağızdan kaçırdım.
Hayır hayır. Hayır, meşhurun dışında kafa biri. Çok gülerim gibi geliyor. Ben çok güldü güleriz, eğleniriz, sıkılmayız gibi geliyor.
Peki date yapmak isteseydin kimi tercih ederdin? Bu bak çok iyi düşün. Date yapmak isteseydin. Dürüst ol.
E ben ilk ilk tercihimi değiştirmek istemiyorum Güven Bey. İlk tercihimde kal. <laughs>
Ya ben gidiyorum.
Çünkü çünkü kendisi hemşom zaten. Gider bir de Adana gömerdik.
Oo evet, iyi olur gerçekten.
Ekmek arası yardırırdık.
Soğan yer misin bu arada?
Piri.
Tabii ayıpsın. Ben yiyeceksem sen de yersin.
Yalnız bu var ya, bu çok tehlikeli bu Damla. Senin onunla güzel konuşma için nasıl yol yapıyor ulan Damla. Sen ne primcisin. Ama Can bunu yemez, haberin olsun.
Ya ama yok gerçek
Kanka bir şey diyeceğim. Kadına prim deme.
Kanka Can bunu.
Can gerçekten şey Güven gerçekten Can'ı seviyorum.
Can bu.
Güzel iletişim kurmak istiyorum. Bir P K hakkımız olduysa onda da böyle hardır hurdur olmasın istiyorum.
Güzel iletişim kurmak istiyorsun değil mi?
Evet.
Güven yandı ya. Biraz yandı.
Vay.
Güven istediğine ulaşamıyor şu an.
Konuşmam da ağzıma da almam. İyi mi gidiyor, kötü mü gidiyor bilmem.
Kardeşim sen şeye taşınsana ya, Arabistan'a.
Ben yo ben köyde doğdum, büyüdüm.
Git orada yaşa, orada tam sana göre.
İnanır mısın yerden?
Git orada İran'a git.
Ee, sana ne? Nerede istersem orada, orada otururum.
Hiç erkeklerle konuşmuyorlar. Erkeklerden kaçıyorlar orada. Sen de git orada yaşa.
Sana, sana ne? Nerede istersem orada otururum.
Saklanıyorlar böyle erkeklerden, saklanıyorlar.
Allah Allah. Ee, çok biliyorsun sen.
Git oraya git hadi Arabistan hadi. Yallah.
Bilmiyorum, sana mı soracağım?
Ama burada TikTok'ta günde bin erkekle konuşursun değil mi? Balık ekmek vermezsin. Benim gibi piç bir erkekle konuşursun. Hadi bay bay.
Sen
Şey zannediyorlar böyle. Yani kanka mal var işte amına koyayım ya. Yani çok şey söylerim de söyleyemiyorum ki amına koyayım.